Şu an Cairns'in 25 kilometre kuzeybatısında yer alan Palm Cove'dayım. Burası palmiyelerle ünlü ufak bir sahil kasabası. Burası Cairns'e göre biraz daha sakin. Ancak burada da diğer Queensland kıyı kesimlerinde olduğu gibi zehirli deniz anası tehlikesi ve timsah tehlikesi bulunuyor. Hatta şuraya şöyle bir şey yazmışlar. These are tropical waters. Yani bu tropical bir su. Tehlikeli olabilir. Tehlikeli deniz anaları olabilir. Burada yüzmek istiyorsanız kendi riskinizi kendiniz alacaksınız demişler. Her plajda olduğu gibi buranın da tabii kuralları var. Özellikle belirtmişler. Bu bölgede tehlikeli deniz anası ve timsah olabilme ihtimali var deniliyor. Yüzmek isterseniz can kurtaran güvenliğinde bayrakların çekili olduğu yerde yüzebilirsiniz demişler. Ateş yapmak, kamp yapmak, arabayla girmek, köpeğinizi tasmasız olarak gezdirmek yasak. Hatta buraya böyle bir ilk yardım kiti gibi bir şey koymuşlar. Burada beyaz sirke var. Sirke ile kendine ilk yardımı yapabiliyorsun. Gayet ilginç. Çok güzel bir yer bu arada. Gördüğünüz gibi fazla yüzen yok. Çok sakin bir kasaba. Özellikle şurası sıralı palmiyeler. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok beğendim. Sakin. Ama denizin tadını tam çıkaramıyorsun. Burada barbekü alanı var.
Şurada da ufak bir kafe tarzı bir yer var. Sanırsam fast food, ufak tefek şeyler yapıyorlar. Üstünde de Japanese bir restoran. Gayet güzel. Mesela burada şöyle bir alan yapmışlar. Sadece burada yüzebiliyorsunuz. Diğer taraflarda yüzmek kendi sorumluluğunuzda. Burada da deniz anası çeşitleri var, zehirli olanlar. İşte tüm vücudunuza, elinize yapışabilir. Bunları gösteriyor. Şimdi arabaya gidip deniz şortumu alacağım. Biraz denizin keyfini çıkarmak istiyorum. Çünkü su çok güzel. O güvenli bölgede biraz yüzeceğim. Gerçekten burası çok hoşuma gitti. Şimdi böyle bir yere geldim. Şu an kimseler yok. Gerçi ileride sol tarafında hemen bir kamp alanı var. Orada kamp yapanları gördüm. Şimdi kendim burada bir kahvaltı hazırlıyorum. Bu pişe dursun. Burada kayalıkların arasında su birikintileri var. Çok hoş gözüküyordu Google Maps'te. O yüzden uğramak istedim. Böyle biraz etrafı gezdireyim. Şurada tuvalet ve duşlar var. Oh, şu suyun güzelliğine bakın. Kahvemle beraber. Tıpkı Antalya gibi burası. Antalya'daki o şelaleler gibi küçük yerler.
Oh. Kimseler yok. Timsah falan yoktur umarım. Biraz derinleşti. Bu su buranın en yüksek ikinci dağından geliyormuş. Yani yüksek dediğimde 1563 sanırsam, tam hatırlamıyorum. 1500 metrelik bir dağ. En yüksek dağı da 1600 metre filandı sanırsam. Oo. Ve tatlı su bu. İnşallah yılan falan çıkmaz. Çünkü yolda çok yılan gördüm. Buralar çok sıcak. Ya şuranın güzelliğine bak. Ama bizim oralar daha iyi. Güzelliğine bak. Şimdi bu kayalara şuradan çıktım. Biraz zor oldu. Ama şu suya bakar mısınız? Ben buraya atlayacağım galiba.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be
The greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this statement. The top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit,
Şimdi böyle bir yerde durdum. Burada muz tarlası var. Bunlar küçük muz ağaçları. Hatta orada sulama yapıyor çiftçi. Bu bölgede toplam 5 çeşit muz üretiliyor. Ve Avustralya'nın %90'ına bu bölgeden muz gidiyor. Hatta şimdi size bir şey göstereceğim. Eğer bazı çiftçiler, hatta şehir merkezinde de gördüm ufak kasabalarda. Eğer muz almak isterseniz böyle yerler var. Self servis. Kendiniz geliyorsunuz, tartıyorsunuz ve paranızı buraya koyup yolunuza devam ediyorsunuz. Muzun çeşidi yazıyor burada. Ufak tatlı bir muz. Bu da diğer olgunlaşmamış bir muz. Yani süper bir şey ya. Şimdi ben alacağım. Bundan 2 tane alayım. Bundan da 2 tane. Kilogramı 3. Yaklaşık 350 gram. Bu da 1 dolara geçkin bir şey yapıyor. Ben 1,5 dolar atayım. Şurada çiftliği var. Burada tropikal iklim olduğu için tüm mevsim boyunca muz üretiliyor. Bu bölgenin bir diğer şeyi de şeker pancarı. Şeker pancarı, yani yol boyunca yaklaşık 1000 kilometre ben şeker pancarı tarlaları gördüm. Ve bu tarlalara özel tren yolları yapmışlar şekerleri toplamak için ama bu trenler kullanılıyor mu bilmiyorum. Şimdi muzumuzu alalım, yolumuza devam edelim. Çünkü yaklaşık bir 2500 kilometrelik bir yolumuz var. Cairns'ten çıktım bugün yola. Sydney'e doğru gideceğim. Size bahsettiğim o şeker kamışı tarlaları. Bunlar genelde Mayıs ayında hasat edilmeye başlanıyor. Şekere dönüştürülüyor veya etanol ya da gübreye dönüştürülüyor. Gerçekten buradaki halkın çoğu bunlarda çalışıyor, çiftliklerde. Ve güzel bir geliri var buradaki halk için, Queensland için. Hemen karşısında da muz tarlaları var. Bunlar biraz daha büyük.
Zaten buradaki muzların çoğu Avustralya'nın %90'ını karşılıyor. 5-6 çeşit muz üretiliyor. Mesela burada demiryolu görüyorsunuz. Bu demiryoluyla burada hasat edilen şeker pancarları, yani şeker kamışları fabrikalara taşınıyor. Mesela buralara girmek yasak kesinlikle. Yani koparmak, almak, zarar vermek 10.000 dolardan cezası başlıyor açıkçası. Hapse kadar da yolu var. Yani tecavüz sayıyorlar aslında. 700 metre yürümem lazım. Burada da diğerleri gibi kamp alanı. Kamp yasak ancak kısa süreli konaklayıp şuradaki elektrikli barbekülerde yemeğinizi pişirip duşunuzu alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Şöyle biraz ilerleyelim. Burası da Queensland'da bulunan en yüksek dağdan gelen sulardan oluşan bir şelale. Gayet kimseler yok. Sessiz, sakin. Sıcaklık biraz azaldı tabii. Merkez çok sıcaktı. Bazı uyarılar asmışlar. İşte çocuğunuza dikkat edin, zıplamayın, kayalıklar vardır. Bu da yolda aldığımız muzlar. Şöyle bir boyutu var. Ve güzel. Gayet tatlı. Hi. Good, thank you. How are you?
Good, thanks.
Oh, amazing.
Oh, very nice, isn't it?
Yeah, beautiful. Eğer diyor su seviyesi şu sarı çizginin üstündeyse kesinlikle suya girmeyiniz diyor. Zaten girerseniz de bütün sorumluluk size ait. Abi çok güzel ya.
Ve arkamda gördüğünüz levha var. Eğer o çizgi sarıdaysa dikkat edin diyor. Sarının üstündeyse kesinlikle suya girmeyin diyor. Ama bakar mısınız? Çok güzel. Buraya gelmesi biraz zor oldu. Az öncekinde yüzdüm, burada yüzmeyeceğim. Thank you. Şöyle bir yere durdum. Bir şeyler yemek için yolumun üstüydü. Burada güzel bir plaj var ama yine timsah tehlikesi var. Ve kokonatlara bakar mısınız? Gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama sarı sarı olmuşlar hatta. Kimseler yok. Su inanılmaz sıcak.
Şimdi size gece kaldığım yeri göstereceğim. Burada bir benzinlik. Gideceğim diğer plaja 15 kilometre uzaklıkta. Geceyi burada geçirdim. Burada arabanın içinde yatıyorum. Tesla'nın kendi şişme yatağını aldım ve gayet çok güzel. Sanırsam burası 1.95 falan, boyu da yeterli. Yani bana gayet yetiyor. Bir de böyle araca şey aldım. Camları kapatsın diye. Tüm camlara. İçerisi kesinlikle gözükmüyor. Yani tamamen karanlık oluyor. Bir de kamp modu var aracın. Kamp modunu açınca sabaha kadar istediğim sıcaklıkta yatabiliyorum. Gayet güzel oluyor. Abi şunlara bakar mısınız? Her yer sivrisinek. Gece sinekten önümü göremiyorum. Şunlara bak. Camlar da keza öyle. Ama çok rahat oluyor, bilmiyorum. Otele vermektense böyle çok güzel oluyor. Şimdi böyle bir yerde şarj için durdum. Hem arabayı şarj edeceğim. Hem de bir kahvaltı yapacağım. Kahve içeceğim. Aa, bir sürü kuş sesi geliyor. Şöyle bir yer. Ama her yer kuş galiba. Bir sürü kafes var. Hi, good morning. Aa, Ruby.